Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Başlıkta da görebileceğiniz gibi aklımdaki insan bütün ilişkiler tarzı için geçerli arkadaşlar. Aklımdaki insan neden böyle sessiz, niye böyle eylemsiz, niye adım atmıyorsun, niçin bu kadar beni böyle yani arafta bırakıyorsun, ikilimde bırakıyorsun? Evet arkadaşlar, neden böyle sessizsin yani? Bakalım. Sizler için daha önceden kartlarımı niyet ederek, kodlayarak, niye bu kadar sessizsin ey aklımdaki insan? Söyle bakalım. Beni niye bu kadar üzüyorsun? Zalimin oğlu veya zalimin kızı. Beni şimdi dinleyenlerin çoğu kadın olduğu için evet. En son konuşturma kartlarını açacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar değnek üçlüsüyle başlamak istiyorum. Birçoğunuzun arada mesafe olabilir. Şehirler arası, ülkeler arası veya hiçbiri yoksa aynı mahallede veya aynı şehirde, ülkede olsanız dahi yani küssünüz, aranız limoni belli bir şey. Çünkü neden? İhanet, aldatma, kalp kırıklığı. Birçoğunuzun üçüncü bir kişi veya kişiler veya durum veya durumlardan ötürü veya çatışma. Bakın arkadaşlar, güç savaşı. O Anya diyor, siz Konya diyorsunuz. Yani güç savaşı ve o, aklınızdaki insan ben diyor radikal görüşlüyüm diyor. Ben diyor geleneğime, göreneme düşkünüm diyor. Yani ben annelerime düşkün bir insanım. Ben dediğim dedik bir insanım. Dediğim gibi bakın Aziz kartı, aman pardon İmparator kartı güç kartının altında çıktı. Ben diyor dediğim dedik, biraz narsist, biraz egolu bir insan, aklınızdaki düşündüğünüz insan mahkeme yapıyor. Acaba sana dönsem mi dönmesem mi, barışsam mı barışmasam mı? Veya birçoğunuzun eğer gerçek bir mahkemesi var ise evlidir, boşanacaktır veya dediğim gibi başka bir mahkemesi vardır. Arkadaşlar bu insan neden sessizsin, niye böyle eylemsizsin dediğim zaman benim yani hayatımda başka şeyler var diyor. Üçüncü kişi veya kişiler veya ben kurtulamıyorum diyor. Ben bu üçüncü durumlardan veya kişilerden ötürü kurtulamadığım için ve seninle zaten anlaşmazlığımız var diyor daha önceden diyor. O yüzden ben şu an için, bakın arkadaşlar bu açılımlar biliyorsunuz anlık enerjiyle bakıldığı için yani ömürlük bir bakım değil. Ben diyor şu an için sana eylemsizim diyor. Çünkü üçüncü durumlar, kişiler var diyor. Şu an kafam allak bullak diyor. Ben de önümü göremiyorum bir şeylerden ötürü diyor. O yüzden diyor Sana her ne kadar sevgim de olsa benim şu an için diyor sevgim yani tutuklu diyor. Şu an önceliğim başka şeyler diyor. Evet, şu an konuşturma kartlarına geldiğimiz zaman mutsuzum diyor arkadaşlar. Bakın mutsuzum diyor. Yani seninleyken daha mutluydum ama şu an mutsuzum diyor. Çünkü ben diyor önümü göremiyorum diyor. Kör oldum diyor. Kapkaranlık bir alandayım diyor. Ben de artık ne yapacağımı bilemiyorum diyor. Bakın <clears throat> seni kaybetmekten korkuyorum. Ay çok özür dilerim. Seni kaybetmekten korkuyorum. Bakın aklınızdaki insan beni konuşturmamak için. Valla şu an öksürecektim ama öksürmemek için kendimi zor tutuyorum. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. İnşallah, ne diyelim. Allah yani inşallah kafana taş düşer, saksılar düşer, bir şeyler olur da aklın başına gelir, gelirsin. Ama bunlar da yani neden sessizsin, niye bu kadar eylemsizsin dediğim zaman benim diyor şu an diyor kafam allak bullak, ben de önümü göremiyorum bir şeylerden ötürü diyor. Ve seninle de zaten diyor bazı durumlardan ötürü anlaşmazlığımız vardı diyor. O yüzden diyor biraz diyor bu ilişkiye ara verelim diyor. O yüzden diyor ben sessizliğimi bozacağım. Fakat diyor şu an diyor şu an için diyor mola verdik diyor. Valla aklınızdaki insanın günah boynuna arkadaşlar. Ben yani onun elçisi olarak konuşuyorum. Aldım, kabul ettim. Tabii ki abone, yorumlara katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Beğeni yaparsanız alma verme dengesine, emeğe saygı diyerek. Bir dahaki açılıma görüşmek üzere. Hoşça kalın.